Artabel, Artabel, göllerin şahı, Gümüşhane'nin incisi, doğanın tahtı.
Şu an Abdal Musa Tepesi'nin, Gümüşhane'nin zirvesinin dibindeki Artabel göllerindeyiz. Burası şu an gördüğünüz göl, Artabel göllerinin en altında yer alan Büyük Göl dediğimiz mevki. Şu an iki bin yedi yüz yirmi sekiz rakımdayız. Burada Milli Parklar Müdürlüğümüz, Gençlik Spor Müdürlüğümüz ve Kaymakamlığımız öncülüğünde yürütülen doğa sporları ve kamp etkinliği için burada toplanmış bulunmaktayız. Şu an yürüyüş etkinliğini tamamladık. Hep birlikte iki bin yedi yüz metreye çıktık ve burada bugün sporcularımız, dağcılarımız kamp kuracaklar. Onun dışında gezmek için gelen vatandaşlarımız var. Onlar da burada gölün tadını çıkaracaklar. Bununla beraber burada Gençlik Spor Müdürlüğümüzün çeşitli etkinlikleri olacak. Az önce sporcularımız bir yüzme etkinliği yaptılar. Su biraz soğuk olmasına rağmen. Bununla beraber okçuluk, badminton, su kayağı gibi etkinliklerle gün devam edecek. Artabel göllerini tüm Türkiye'ye ve e, yabancı ülkelere tanıtmak. Artabel Gölleri gerçekten e, hem florasıyla hem e, doğasıyla Gümüşhane'nin en harika yerlerinden birisi. Biz bu etkinliği yapmamızdaki amaç tüm halkımıza, tüm e, bölgeye burayı tanıtmak. İnanıyoruz ki güzel bir turizm destinasyonu olacak. Bunun için çeşitli çalışmalar da yapıyoruz, projelendirme çalışmaları yapıyoruz. İnşallah burasını ilerleyen yıllarda ekoturizmine kazandıracağız.
Artabel, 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 göllerin şahı, Gümüşhane'nin incisi, doğanın tahtı. Yeşilin her tonu sularında parlar, cennetten bir köşe bu cennet bize bakar. Artabel, göllerin şahı, Gümüşhane'nin incisi, doğanın tahtı. Yeşilin her tonu sularında parlar, cennetten bir köşe bu cennet bize bakar.
Tamam.
Ses dönümü.
Neli sade mi olacak?
Patatesli, peynirli.
Peynirimiz var. Ee, önceden hazırlanmış e, tandır e, masına özen gösterelim. Şu şekilde inceltelim. Evet.
Sayın Valim benim iyi olmadı.
Yavaşça kızgın yağın içerisine bırakalım. Evet. Çok yavaş. Evet.
Şu taş kayabilir. Kayıyor.
Arkamda görmüş olduğunuz şu gölde biraz yüzdüm. Nasıl deneyimdi? Şöyle diyeyim, ben bir süre bir süre yani öncelerden de yüzmüştüm. Biraz soğuk tabii, böyle vücudu hemen çiğ gibi yapıyor, diriltiyor. Çok yoruyor insanı diyebilirim. Ben normalde Gençlik Spor'un en iyi yüzücülerinden biriyim. Ee, bu havuzda şey az önce bu soğuk gördüğünüz gölde yüzdüm. Yani benim için gene güzel deneyim oldu, güzel bir anı oldu. Yani inşallah bir daha nasip olur diyorum.
Yavaş suya bırak. Evet, yavaş. Yavaş yavaş. Dönsün o dönsün. Havuzun yirmi altı derecesini. Nasıl hocam, soğuk mu?